Do you love me? Do you need me? Do you want me? Do you love me?
Boys, they're handsome and strong, but always the first to tell me I'm wrong. Boys try to tame me, I know. They tell me I'm weird and won't let it go. No, I'm fine, I'm lying on the floor again. Cracked door, I always wanna let you in. Even after all of this shit, I'm resilient. 'Cause a princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Over monsters in the night, don't waste our precious time on boys with pretty eyes. A princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Burning like a fire, feel it all inside, but wipe your teary eyes. 'Cause princesses don't cry, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, oh, don't cry, don't cry, don't cry, oh. 'Cause princesses don't cry. Girls so pretty and poised and soft to the touch, but God made me rough. Girls so heavy, the crown, they carry it tall, but it's weighing me down. No, I'm fine, I'm lying on the floor again. Cracked door, you're only gonna let them in once, and you won't come undone. 'Cause a princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Over monsters in the night, don't waste our precious time on boys with pretty eyes. A princess doesn't cry.
A princess doesn't cry. Burning like a fire, feel it all inside, but wipe your teary eyes. 'Cause princesses don't cry.
Do you want me? Do you love me? Do you love me? Do you need me?
Boys, they're handsome and strong, but always the first to tell me I'm wrong. Boys try to tame me, I know. They tell me I'm weird and won't let it go. No, I'm fine, I'm lying on the floor again. Cracked door, I always wanna let you in. Even after all of this shit, I'm resilient. 'Cause a princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Over monsters in the night, don't waste our precious time on boys with pretty eyes. A princess doesn't cry.
Do you love me? Do you need me? Do you want me? Do you love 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 me? Do you want me? Do you love me?
Şimdi gelirken bana birileri Atatürk'ün posterini sallıyor. Ya bana niye sen Atatürk'ün posterini sallıyorsun?
Ama keşke Yunan galip gelseydi.
Price of your greed, your son and your daughter.
Türkiye'yi de Atatürk kurtarmadı. Hani Tayyip'i sevmeyenler Atatürkçüler var ya, Atatürk Tayyip'in boku bile olamaz.
Ben burada bir Atatürk'e sövdüm diye bir boka yaramayan, öyle ölmüş gitmiş, ne bok yediği belli değil mezarda.
Allah bu adamı o kadar lanetledi ki.
Atatürk'ün amına Atatürk kim ki ya? Neyin tribi bu? Neyin şeysini yaşıyorsunuz? Bu neyin kafası?
We'll never get free. Lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the
Mustafa Kemal bir konuşmaya başladı, rakı sesini bozmuş. Türk milleti zekidir. Çocuk bayramı. Güldünüz. Meclisin açılışının çocukla ne alakası var da meclisin açılışın çocuk bayramı? Demek ki sen çocukça bir iş yaptın.
Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım. Herkesi iyi birisi sandım, aklıma gelmedi kötü oldukları. Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim, nedeni yoktu tabi sapıtmıştım. Güvenememeyi bana babam alıştırdı, ben de gidip de anama sarılmıştım. Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım. Yerine farklı kız koyamadım asla, birkaç kez denedim geri zekalıyım ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın. Bana çekilen aşkın ızdırabı kaldı, şimdi dinle bunu ve anla, beni de yak deliren aklını. 8. sınıfa başladım, sınıfta Deniz adında bir kız vardı. İlk görüşte hoşlandım, sevdim ve de bir hayli kıskandım. Ben cesaret dolu bir çocuktum oysa ki onu görene kadar ayıp ne kadar ayıkmazdım. İyice hırslandım, gidip duygularımı önüne serecektim, yadırgandım. Bir gün bir dostum dedi ki öyle kuru kuru olmaz, gidip hediye falan ver. Hediye falan dertti bana, param yok daha küçüğüm de ileriye bakan derdi ki bu çocuk hırslı, istediğini alır uğraşır yani dişi diştir. Madem öyle hediye lazım, para bulmak için gidip bir işe girdim. Bir cuma günü tam işimi bitirdim, kapıdan içeriye Deniz girdi. Beni sevindirdi fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş. Gerilmiştim, ona da neden buradasın dediğimde güldü. Sonra dedi ki Can babam nerede? Ben kafam yerde bir şekilde içeri gittim. Utandım, dedim ki sabah gelmez o. Ona hediye alacağım paranın babasından çıkması.